Başladı. Bombayı attım, yerleştirdim. İlerliyorum. Evet, biri çıktı. Çıktı karşımıza. Hmm, şimdi ilerliyoruz. Evet, öldü. Birkaç kişi daha var. Makinenin gelmesine de az kaldı. Evet, el bombasını attım ve ay. Hadi, evet, hadi. Makine geldi şimdi. Şimdi buraları yerleştirmiyoruz ve öldüm. <laughs> İlerliyorum. Yine yerleştiriyoruz. Ve makine şu köşeye yerleştireceğiz. Bu ortadayken daha iyi oluyor çünkü herkesi görebilir. En çok geçilen yerlerden birisi. Call of Duty'de bu oyunda e, rakip öldürdüğünüz kişinin e, öldürdüğünüz kişiden sonra madalyonları almanız gerekiyor. Öyle yapıyoruz. Köşede bekliyor. Öldür. Evet. Öldü. Ölecek. Ah, az kaldı, evet. Neredeyse. Evet, evet. Evet, makineyi yine köşeye yerleştiriyoruz. Makine öldürmeye başladı bile. Aa, biri var. Evet, madalyonu da aldık. Helikopter geldi. Daha müsait bir yerde açayım helikopteri. Evet. E, uçak imha edici de geldi. Uçak veya helikopter. Helikopteri düşmanın olduğu yerlere koymak daha iyi oluyor. Evet, helikopter çalışmaya başladı. İlerliyoruz. Orta boş bayağı. Evet, helikopteri öldürmeye başladı bile.
Kaç kişi daha gitti? Helikopter devam ediyor. Bundan sonra makine gelecek. Ee, sarı yer tamamlanınca. Sadece bir kere öldüm ve makinamız geldi. Evet. Yine köşeye yerleştiriyoruz ortada. Bu kural çok önemli. İlerliyoruz. Evet. İki kişi takım arkadaşımızı kurtarmışlar. Helikopter geldi yine. Yine helikopteri ortaya yerleştiriyoruz. Ee, çünkü ortaya düşmanın gitme olasılığı daha fazla. Orada çatışmalar daha fazla oluyor. Evet. Yukarıdaki uçağı patlatmak için kullandık uçak patlatıcıyı. Çünkü düşmanın da bir herhalde uçağı vardı. Patladı şu an, imha edildi. Devam ediyoruz. Evet, bir kişi daha çıktı. Son sekiz kişi. Evet, bir kişi daha çıktı. Son yedi kişimiz. Kazanmak üzereyiz. beş kişi. Son dört kişi. Evet, birini <laughs> takibe aldık. Son üç kişi. Kılıcı kullanmayı düşünüyorum. Son iki kişi. Evet ve çıkmadı karşınıza bile ve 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 son kişi. Evet, yendik.
Sentry gun ready for deployment.
Victory. kırka on dokuz. Evet, son öldüren kişi. Son hareketimizi de gösterdiler. Call of Duty Mobile. Evet, devam ediyoruz. Bakalım kaç kişi öldürmüşüz. Birinci skor dört bin dört yüz kazandık. Yani birinci de olduk. Evet, M V P oldum. Ee, otuz iki kişi öldürmüşüz.